Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için üç fincan kapadım. Niyetlendim. Siz de içinden birini seçin. Niyetinizi, dileğinizi edin. Ben sizler için sırayla yorum yapmaya başlıyorum. Genel bir yorum olacak, kolektif bir yorum olacak. Başlamadan önce takip, beğeni ve e, yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ayrıca yorum yapan üç şanslı kişiye de kendisine özel kahve yorumu hediye ediyorum. İlk fincanımızdan baş. Fincanımızı açmadan önce burada cami var. Görüyoruz arkadaşlar. İki tane de minaresi var. Yani artık olumlu sonuçlar almaya başlayacağınızı, e, dualarınızın karşılık bulacağını, havada kalmayacağını, özellikle size kötülük yapan e, ya da size kötü gözle bakan insanların hak ettikleri yeri bulması ya da belalarının bulması e, muhtemel. Aynı zamanda ferah günlerin e, artık çok yaklaştığını söyleyebilirim. Şöyle. İlk açtığımızda görüyorsunuz burada kocaman bir deve var. Aslında koşan bir deve. Be, e, deve bereketli ve mübarek bir hayvan. Ve bu kocaman hem maddi hem manevi anlamda aslında yükselişin sizi beklediğini söylüyor. E, belki hayattaki e, yükünüz artarken, yani sorumluluklarınız artarken, yaşam tarzınız artarken, e, işte evin yükleri artarken e, kazancınızın da artması, bereketlenmesi anlamına geliyor. Bu da e, temel sorunların çözülmesi ya da temel sorunların yerine getirilmesi, e, maddi kayıp yaşamadan hatta e, nedir ev, araba alma e, gibi maddi kazanımların e, yakın zamanda önemli bir mal ya da mülke kavuşmak gibi bir durumunuzun söz konusu olacağını müjdeliyor. Yani isteklerinizin aslında bir bir yerine gelmesi, dileğinizin yerine gelmesi ya da beklentilerinizin karşılanması, en azından maddi yükünüzün azalması için size büyük bir şans ya, ya da fırsat olarak geri dönecek. Burada görüyoruz kocaman bir kalp var. Sizi heyecanlandıracak güzel haberler. Eğer bekarsanız hayatınızın aşkını bir ya da iki vakte kadar bulmanız. Eğer evli ya da ilişkiniz varsa çok iyi yerlere geleceğini. Ayrıca kalp aşkın bulunması ya da tazelenmesi, kocaman olması sebebiyle de e, olma olasılığını on kat daha artırıyor arkadaşlar. Ayrıca burada e, dikkat edeceğiniz E ve M harfleri de var. Burada zaten gözüküyor. Bir ağaç kakan var. Zaten bugün hep büyük şekilleri yorumluyoruz. E, iş yaşamınızda mücadele ve kazanım anlamına gelir. Hedeflerinize ulaşmak için çok az zamanınız kaldı. Yuva artık tamamlanmak üzere. Ee, gerçekten kendinizi özellikle kariyer ya da iş anlamında öde, ödüllendireceğiniz bir dönem ya da süreç sizin için üç vakte kadar bulacak.
Hemen şurada aşağıda bir tane e, ne var? Musluk var. Yani para biriktirmek anlamına geliyor. Hani damlaya damlaya göz, göl olur diyorlar ya. Hani az az akacak ama e, bundan keyif alacaksınız. Ya da bereketini ya da nasibini çok fazla göreceksiniz. Artık az az para biriktirmeye ya da kenara bir para koymaya başlayacağınız bir süreç ya da e, dönem olmaya başlayacak. İnşallah diğer aile bireyleri de bu göle ya da bu cüzdana katkıda bulunup hani e, bu parayla emellerinize de amaçlarınıza ya da hedeflerinize kısa sürede ulaşmak için önemli gelir elde edeceksiniz. Aslında dikkatimi çeken şu oldu. Bakın şu tabaktaki kalp şekli, bir de şuradaki kalp şekli sanki birbirini tamamlıyor. Yani artık belki ilişkilerde e, ya da evliliğinizde bir şeylerin tamamlanması ya da evlilik, nişan, söz gibi belli bir durumlara gitmesi. Çünkü tabak aile, hani fincan da genel olarak yorumladığımızda iki kalbin birleşmesi, iki kalbin doyuma ulaşması, artık e, iki özellikle önümüzdeki yıl e, o istedikleri e, hayatı yaşamak için önemli bir adım atmaları. Bu anlamda e, fincan da hani tabak da ferah olması sebebiyle ailenin ya da ailelerin de bu işe destek vermesi e, kesinlikle olacak. Aynı zamanda burada sevinçten e, gerçekten gözyaşı dökeceğinizi de görüyorum. Bir de şurada bakın e, kalp var, bir e, M harfi var, U harfi var, L harfi var. Aynı zamanda tabakta. Dedim ya, bu kalple bu kalp birbirini tamamlıyor. İnşallah güzel bir oluşum, güzel bir evlilik ya da nişan, e, sevgililiklerini ya da ilişki, ilişkilerini tamamlayacakları bir yıl olarak e, gözüküyor. Bu fincan çok fazla duygu ve his barındırıyor. Çünkü birçok yerinde hep büyük kalpler var. Yani ben özellikle bu fincana niyetlenenlerin güzel dileklerinin yerine geçeceği ya da etmiş oldukları niyetlerin ya da dileklerin karşılık bulacağını söyleyebilirim. Bakın böyle baktığımızda kalp, böyle baktığımızda kalp, böyle baktığımızda kalp. E, yani güzel düşünceler. Hatta bakın şurada bir yüzen ördek var. Ördek şans, dilek ya da zenginlik anlamına gelir. Ee, diğer fincanımıza geçelim arkadaşlar. Bunu şöyle geriye alalım. İnşallah buna niyetlenenler bakalım neler olacak.